Kişi durun artık.
Ya.
Tamam, sakin.
Aa!
Oy!
Çabuk çabuk. Hayır hayır hayır. Lan ne yapıyorsun? Gelsene.
Gel gel gel.
Onu bırak, onu bırak.
Asansörde dursun herkes.
Ya.
Biri zıplasın, biri full zıplasın, yukarı çıkarsın bizi.
Bek.
Heh.
İki kişinin full zıplaması gerekiyor. Bu
Anahtarımı çalmış.
Tamam, iki kişi zıplasın o zaman.
geçtikten sonra, geçtikten sonra, geçtikten sonra.
İki kişi zıplasın.
Geç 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 geç. Yap yap yap.
Zıpla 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 zıpla.
Full zıplama tuşuna basın abi.
Hadi gör.
Geç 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 geç.
Herkes çıktı.
Tamam, let's go.
Geç geç geç.
Anahtarımı ver, anahtarımı ver. Benim my precious.
Hayır, vermem. Gel lan buraya.
My precious.
Evet, kaldık burada.
Lan aldı.
Hayır.
Aldı. Aldı.
<laughs> Geçmiş olsun.
Birlikte çıkarız buradan.
Evet, biz nasıl geleceğiz diyecektim. Çıkıyormuşuz, evet.
Adam kapı muhafızı, gelsene kardeşim.
Lan zıpla. Gel gel.
Evet.
Kolumu bırak. Kolumu bırak.
Nice.
Tıklayınca şöyle renk atıyorsunuz bak.
Hı. Evet.
<laughs> Gri atıyor, göremiyorum.
Ben tıklamıyorum.
Sanki oyun çok basit gibi ya.
Evet. Bunu dedin ya, boku yiyoruz.
Aynen, şimdi birazdan göreceğiz basiti.
He.
Aa?
Bak.
Oo, böyle
Bayağı basit abi bunlar.
En önü ben çekiyorum hadi.
Ama yani
<laughs> Dolandık beyler.
Oh, uçuyorum. Oh!
Ya bir şey diyeceğim. Niye iki kişi sola ittiriyor?
maviyle
Niye imposterlar mevcut?
Gel abi.
neler beni çıkarın yukarı.
Ah, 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 ah.
Polat çek. Çek.
Hadi hadi. Berkan sola niye gitmeye
hayır hayır.
Ya arkadaş.
çalışıyorsun oğlum?
Bas bas bas. Let's go.
Berkan niye sola gidiyorsun oğlum?
Anahtarım.
<laughs> Oğlum en ön benim Emre, her yerde önde gitmeye çalışıyorsun ya.
Balans sağlıyor.
Biri
Lan.
Balans sağlıyor.
aşağıdan gitsin.
Lan.
En sondaki aşağıdan gidecek.
Abi hayır.
Beyler öyle
Aynen öyle bak.
O kadar değil. Lan geri dönün.
olmaz, öyle olmaz.
Geri dönün.
Geri dön.
Tamam.
Bak sırayla gidin bir. Birine gidin. Birini aşağıdan sallandırmamız lazım.
Gelin.
Ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Çek baba çek.
Ya oğlum yetişmez o, yetişmez.
Ya öyle değil, öyle değil.
Sola gel.
Sadece gri'li olabiliyor. Bak gri'li geçecek aşağıya.
Evet,
Yardım edin.
Oğlum havada gidiyorum.
benim gitmem lazım bu şekilde. Bir sırayla geçsenize şuradan. Bak Berkan'a bak, Berkan'a.
Aynen. Sıra bayağı iyi sıra şu an.
Çok ileri gitme, çok ileri gitme.
Berkan'a bak.
Gel.
Oğlum Berkan çık
Gri'li.
Yanıma gel.
kafamdan, çık kafamdan, çık kafamdan.
Çıksın.
Heh,
Gel lan.
<laughs>
sallandır beni. İki kişi lazımmış. Geri dön.
Tamam geri dön. Berkan'ı da aşağı atıyoruz.
Berkan atla.
Berkan git lan.
Tamam hadi.
Böyle
Ölecek, ölecek.
Berkan hızlı tut. Sert tut.
Tamam devam. Devam.
devam devam, gel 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 gel.
Çekin bizi, çekin bizi. Lan
Lan öldü.
Çek baba, çek.
<laughs> çek beni, çek.
Ha, tamam iyi.
Uçuyorum lan aşağı.
Aa. Bir dakika dur, dur çekme abi oğlum.
Şöyle yapalım. Heh.
Tamam.
Oo.
Şöyle durun sonra kapı açılmasın.
Tamam. Sarı.
Ari.
<laughs> Sarı.
Buyurun.
Aa, fizik sınavım açıklanmış arkadaşlar.
Suspicious.
Bir dakika bekletiyorum sizi.
Let's go.
Oradan gidin önünde şimdi.
Nereye yükledik?
Ha, olur.
Peki merdiven mi yapacağız?
Evet. Ama yapmak
Yani hepimiz aynı anda gidemeyeceğimiz için.
Bence merdiven yapmayacağız arkadaşlar.
Tamam yap.
Üçlü yapalım.
Deneyelim bir.
Bak bir şey olacak.
Tamam hadi. Böyle gidelim.
Koşun.
Böyle gidelim.
Evet.
Tabii.
Bak dedim. Dedim arkadaşlar.
Polat acaba nereden biliyor?
Ne oğlum?
<laughs> Tabii ki Mehdi olduğu için tabii ki.
Polat. Mehdi tabii ki oğlum, geleceği görüyorum.
O zaman 2 3. Aynen.
Bak. Ha şöyle yap işte. 3'lü çıksın.
Bas.
Erdem.
1 2 3.
Oğlum öyle olmaz.
Yeşil de gelmedi. Yeşilli de gelmedi.
Ya zıplayabiliyoruz orada.
1 2 3 yapacağız arkadaşlar ya.
Aynen. 1 2 3 değil.
Amigo kızlar gibi mesela yukarıya doğru.
Piramit işte. Ters piramit.
Piramit.
O.
Lan ne oluyor?
Ne oldu lan? <laughs> Geri attı ama.
Abi aşağı en arkadayım.
<laughs>
Birden piramit.
İttirmeyin bu sefer beni.
Ne go diyorum? Stop oğlum.
Budur abi. Budur abi.
Aa geç. Beyler.
Bir indirin şunu da. Heh.
Beyler.
<laughs> Açın kapıyı, çekilin oradan açalım. Eyvallah.
<laughs> Havadayım.
Okey. Bu bölüm de sıkıntı değildi. Daha 16.
Bu ne la?
Toparla toparla toparla. Toparla topla topla topla.
Lan ne oluyor?
Aynı anda her yeri toplayamıyoruz.
Arkadaş kafama.
Sola sola.
Buraya gel, buraya gel.
Tamam bekle, solda kal solda kal.
Yukarı çık, yukarı yukarı.
Onlar toplasın iki kişi.
Gelin. Ya.
Alamıyorum.
Arkadaşlar gelin kafama da şunların üstüne zıplayın.
Ya aldık onu.
Alo.
Oldu.
Soldakileri de.
Al onu. Tamam aldık.
Sağ speedrun, sağ speedrun. Aşağı gidiyorum ben, siz yukarı çıkın.
İki kişi aşağı, iki kişi yukarı gitsin.
Yo, iki kişiye gerek yok aşağı. Burayı toplanmış zaten.
Yok mu?
Gel. Üstüme gel, üstüme gel.
Gelin
Aldık. Bunu da.
Çık çık.
Anahtar.
<laughs> Ne yapıyor la?
Anahtarı da bulun.
Bunu. Anahtar, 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 anahtar alacağım.
Al anahtarı al gel, anahtarı gel. 5 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1
Aldım.
Koş koş koş.
saniye.
Çabuk.
Hayır ya. Nasıl?
Ey.
Daha hızlı olmamız gerekiyor.
Oğlum Polat da
Daha neyse.
Gel, gel tam speedrun'da aldık.
kaldık kaldık, koş koş.
10 saniye deyip koş.
Koş. Koş. Koş aç. Gir.
Aç.
Açtım, gir gir gir.
Lan gir.
<laughs> Sıkıntıymış. Beyler ne oluyor?
Bu ne ya? Dur
Kimin lan?
Düğmelere
Hepsine
dur, sola
bas.
Ya bir
gideyim.
basacağız.
Her
Sola gittim.
boostlasana beni.
tüm düğmelere bas.
Zıpladım. Yukarıdan devam etsin o. Lan devam et yukarıdan.
Şuraya bir kişi lazım.
Yukarıdan niye aşağı tutu?
Gel gel.
Lan yukarıdan niye kimse inmedi yukarıdan?
Aşağı aşağı Anahtar al.
Koş geri koş. Geri koş.
Gel gel. Koş koş.
Gerek yok mu yukarıya?
Yaparız yaparız. 8 saniye yaparız.
Koş. <laughs>
Hadi hadi.
Yukarıya gerek var. Yukarı var.
Lan sağ sağ.
Yukarısı var.
Hızlı hızlı hızlı.
Ne gerek var?
Neyse öldük. Bu bitti. Bu bitti.
Yukarısı var.
Kapı vardı aşağı.
Var ekstra veriyor, ona gerek yok.
Bu bitti.
Yukarıdakine gerek yok.
Aşağıda kapı var.
Yok mu?
Yukarıdakine gerek var.
Emin miyiz?
Yukarıdan gitsin birisi hep.
Aşağıda kapı var, kapı.
Git git.
Gel şunu al. Gel gel.
Tamam koşun şimdi.
Koş.
Birinci ikinci kata çıksın birisi. Çık. Çık kafamdan.
Çık çık abi çık.
Hadi.
Lan çık.
Çıkın.
Abi çıksana sen niye çıkmadın?
Koş.
Berkan.
Geri koş.
Koş koş Berkan.
Çık çık.
Emre Emre.
Lan sarı sarı. Alo.
Çık çık çık.
Uykum geldi.
Çık.
Alo.
Son.
<laughs> Uykum gelmiş.
Hadi.
Aç yolu aç yolu
Kapıyı aç.
Kapıyı kapama.
aç. Yolu aç.
Kapıyı kapama.
Çık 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 çık.
Çekil çekil, solla solla.
<laughs> Yolu aç.
Mavi.
Zıpla Berkan. <laughs>
Göt ucuyla.
Güçler olması lazım.
Aynen in kafamdan.
Arkadaş.
<laughs> 3 kişi yapalım bunu bence.
En üste geçebilir misin?
Aynen şöyle.
Tamam hadi.
Ama en sağda yapalım bunu.
Nasıl yapacağız?
Erdem gel kırmızının üstüne.
Arkadaşlar.
Ben de geleceğim senin üstüne.
Alo.
Bir dakika dur, yapacağız yapacağız. Bir dakika.
Ya.
Doac üstüme gel.
Sarı bir dakika
<laughs> Vay
Siz
sen çık sarı
vay.
de kendi
da.
Berkan, Berkan.
kafanıza göre ayarlayın bakalım orada.
Gel.
Çık.
Aynen gel.
Oynuyorum.
Gel. Abi nasıl öldünüz?
Ne oldu lan? Niye
Adam öldü.
Nasıl öldünüz?
öldü lan adam?
Atakan hareket etti abi. Böyle bir şey olamaz.
Hayır abi hiçbir şey yapmadım.
Korumayı bıraktı beni.
Kan hareket etti abi.
Beyler çıkın ya.
Dev yalan, hiçbir şey yapmadım ben.
Çekil çekil.
Korumacı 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 korumacı. Geç.
Montagna'yım çekil.
Aç yol, aç yol, aç yol, aç yol, aç yolu. Kuleyim, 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 kuleyim.
Beyler öncüyüm, atlayın kafama, atlayın kafama.
Buraya yapar.
Kuleyim.
Arkadaşlar atlayın kafama.
Herkes tek sıra mı diyorsun sen?
Aynen.
Hayır iki sıra olsun, iki sıra.
Tamam,
Üçlü
Abi
Gelin kafama.
işte.
gelsenize buraya.
kırmızıya geçin. Siz kırmızıya geçin. Benim üstüme çıkacaklar.
Alo.
Nasıl geçeceğiz? Çekilin.
Heh.
Öyle yapma, öyle yapma. Sarılı biraz sol yapsana. Heh.
Tamam.
Tamam.
Ortalayın orta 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 orta.
Berkan biraz ileride dur. Berkan sen ileride dur.
Hadi bay.
Doac sen geride dur. Ölme. Heh, tamam yürüyorum.
Hadi. Ama anahtar var o.
Sarılı zıpla.
Heh.
Girek.
Aç kapıyı.
Benim la sarı benim la.
Açın da kapıyı.
Lan çıksanıza.
Oğlum çekilin la. Çekil la.
Lan açsana kapıyı lan.
Evet.
Nasıl yeşil niye ara?
Allah'tan saniye yok ha.
Kay kay kay.
<laughs>
Evet.
Lan
Çekil abi, çekil çekil.
Allah'tan.
Allah'ım ya.
Solla.
Senin yapacağın iş.
Yanda izliyor bizi. Ok.
Yok.
Oh.
Yok.
Ne lan?
<laughs>
Amına.
Uçuyoruz abi.
İt dalaşı.
Beyler.
<laughs> Tanış.
Abi arkamdan itmeyin. Arkamdan itmeyin beni.
Öldü adam.
Arkamdan itmeyin. Geri çekilmeye çalışıyorum. Atmayın beni.
Tek sıra beyler.
Ha yarış.
Beyler tek sıra.
Map'i bir
Yarış yarış.
En önden git, en
görsek bence iyi olur.
Aha.
önden gitmeye ne gerek var oğlum?
Beyler ne niye itiyorsun beni? Beni niye itiyorsun?
En önden gitmeyin de görelim map'i.
Hadi.
Bak. <laughs> Fuck oğlum.
Ben Mehdi'yim, ben çarpmam.
Sen abi saçmala. <laughs>
What the fuck?
Al işte ya.
Ben Mehdi'yim, ben çarpmam.
Hadi hadi. Herkes küçük olabilir mi be?
Doac çık üstüme.
Herkes bir küçük olsun.
Doac küçük ol ama.
Arkadaşlar.
Küçük olup üstüme çık. Salın bizi, salın bizi Doğaç'la. Çık üstüme.
Ya arkadaşlar öyle yapmaya gerek yok. Dur bir. Herkes üstüme çıkabilir mi şimdi?
Bence böyle olacak. Nasıl?
Hayır. Bir dur bir dur.
Oldu işte.
Ne yapıyorsun? Ol böyle ya.
Oğlum hepimizin çıkması gerekecek yukarıya.
Ha 4 kişiymiş. Okey. Tamam küçülüyorum tekrar.
Gelin.
Aç yolu.
Herkes bir küçülsün.
Tamam küçülelim.
Küçüleyim, aç yolu. Ha.
Herkes minnacık olsun arkadaşlar.
Evet.
Pendolam.
Ve üstüme çıkmaya başlayın şimdi. Hadi.
Evet.
Herkes tek sıra tek sıra.
Tamam.
Kaldık ya böyle.
Yavaş yavaş yavaş. Hızlısınız ha.
Tamam. Ne? Biz niye böyle büyük?
Abi adam tank oldu amına koy.
Bu adamdan Allah razı olsun.
Buyurun.
Ama bu arada 4 kişi öyle yapsak bile oluyormuş.
Geç.
Evet.
Hepimizin gel.
Polat niye gelmedi?
Gerek yok benim gelmeme.
Polat aşağıdan gelecek.
Bak o yüzden.
Bak geldim.
Aç kapıyı.
Geç.
Çık. Çık. Çık.
Ben böyle küçük yaşta.
Ya arkadaşlar girer misiniz şuraya ya?
Kapıdan giriyor.
<laughs> Oradan Goblin geldi amına.
Ya.
Titanların savaşı.
Evet.
Oğlum giremiyorum. Açsana kapıyı.
Kapıyı açmıyor.
Berkan şaka zamanı.
Berkan ve Emre şaka zamanı.
Şakalandın dostum.
Berkan'la Emre'yi bekliyoruz hala. Ne zaman vazgeçeceksiniz bundan?
Ben biraz telefona bakıyorum abi.
Beni de bekliyorsunuz.
Bunlar Alttakini ittirelim.
Ben en aşağı ineyim. Sal beni, beni sal.
Atak gel, atak gel.
Dur.
Devam.
Tamam.
Tamam.
Daha ittirme. İttirme ittirme daha.
İttirmeyeceğim, ittirmeyeceğim. Evet.
Ya.
Abi.
Daha ittirmeyin diyorum.
Gidiyorum ben.
Gel. Hadi.
Lan çıkılmıyor.
Bence çıkarız.
Bozdular.
<laughs> Bence çıkarız. Hayır.
Kim bozdu lan orayı?
Aa!
Ne oldu ya orada? Neyse gideyim.
Lan.
Turuncu renkli birisi bozmuş ya.
Oğlum zıplarken çarpıyorum istemezsiz, ne yapayım?
Turuncu kim ya?
Ayıp ayıp.
Kim ya turuncu ya? Kim o ya?
Bekle. Bekle. Şimdi.
Zıplayın, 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 zıplayın.
Bekle sırasıyla.
Bence map yüklensin öyle gidelim.
Ya. Mavi durduğun yer oldu mu?
Polat git sen.
Abi sen ya, çık abi çık.
Sen git Polat. Sonra ben gideyim.
Doac atla.
Ben yine en aşağıya ineyim.
Anahtarı alacağım.
İttireyim.
Ben en tepedeyim. Ben anahtarı alacağım arkadaşlar.
Tamam ittiriyorum.
Siz yukarı çıkmayın. Devam.
Map'i görelim bir. Siz sıralanın yukarıya ittirmeden.
Dikkatlice gidelim.
Kendi renginizi.
Bence öyle olursa daha kötü olur.
Ben en son çıkayım, siz çıkın.
Hadi.
Her şekilde çıkacağız zaten. Çıkın siz. Şu an kafidir.
Ha buraya kadar bıraksanız yeter mi? Bekleyin.
Kafidir o, kafidir.
Buraya kadar tamam. Gelin. Gelin. Az ittirseniz sıkıntı olmaz böyleyken.
Çıkamıyorum. Kafama
Gel çabuk
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
bas.
çabuk çabuk.
Sal beni.
Çabuk.
Sal beni, öleceğim, çık.
Çabuk arkadaşlar.
Kafama bas.
Atakan.
Elimi tut, elimi tut, elimi tut.
Atakan.
<laughs> Üstümde duruyor ya.
Bu kar.